Seni düşünmediğim bir an, bir anım yok, kör olayım. Dağlar bile sarsılıyor gönlümün ağırlığından. Rüzgara vuruyorum kendimi, belki sıyırır diye. Ruhumu inciten bu ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Her sağanak yağmurda ıslanırım iliklerime dek. Belki söker götürür diye içimdeki bu hasretini. Faydasız. Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle. Suskunluğun itirafıdır vefasızlığının. Hadi git, hiç durma. Mühim değil, vefa borcun yok. Hadi git, aldırma. Bırak umutlarım kararsın. Hadi git, bırak beni kendime. Bırak umutlarım kararsın.